Bakın. Şöyle göstereyim. Şu anda yakından gösteriyorum. Ben uzaktayım şu anda. Ben şu anda Osman'dan uzaktayım. Bunun ismi Osman. Uzaktayım. Böyle yaklaştırdım onu şimdi. Böyle çekiyorum. Arkadaşlar şimdi bakın.
Birinin yakını kazayı haber almıştı. Olay yerine geldi. Geldiği gibi de fenalaşarak yere yığıldı.
Ben böyle alabiliyorum onu. Bakın. Ama ısırmaya başlıyor. Bakın ısırma hareketine geçiyor hemen. Hemen ama bas bakın ısırdı. Gördünüz mü? Ama biraz ısırdı. Hadi videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, zil basmayı, unutmayın. Görüşürüz.